Ali Kerim Öner ve ben Hasan Mustan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız.
Evet, herkese merhabalar. Tribünlere bakılırsa maçın atmosferi çok güzel olacak gibi. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Kötü pas kestiler. Ama kaptılar topu. Hutchinson. Gol pozisyonu. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Fernandez. Kaleciye döndü. Souza. Kaleye yöneldi. Bir şut. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
Çok enteresan bir pozisyondu.
Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Attı şutu. Vurdu yine. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. 1-0 oldu skor. File bekçisi çabaladı ama yetmedi. Golü engelleyemedi.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Karşı atak şansı. İleri oynadı. İlerleyemedi. Faul.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Vuruşu kaleye. Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Büyük şanssızlık.
Rafael. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Hutchinson. Mensah. Pas isabetsiz. Rafael. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Eklenen süre 1 dakika.
Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada. Mücadelenin ikinci devresi başladı. İkili mücadele biraz sert ve faul.
Bak bak bak. Hiç gerek yok bunlara. Böyle maçlarda kontrolünü kaybetmeyin.
Evet, hakem sakinleştirdi oyuncuları şimdi. Ortası ceza sahasına.
Geçmiyor pas. Fernandez. Şut pozisyonu. Gol, gol, gol! Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Dikine uzun bir top. Topla ilerliyor. Tam ayağa enfes pas. Bir şut. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Sert vuruş. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Çok seri bir oyuncu. Tehlikeli bölge, etkili bir taç gelebilir. Kaleye baktı. Baskı gelince geri oynadı. Çaktı şutu kaleye. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Etkili bir kafa. Kaleyi düşündü. Sonuç gelmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Ortaladı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. 75. dakika oynanıyor mücadelede. Tekrar taç. Rafael. Çok iyi girdi içeriye. Pası aldı ve şimdi de kanattan atak devam ediyor. Kaleye bakıyor. Kaleyi düşündü.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım. Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Rafael ileriye uzun bir top. Son 5 dakikaya girerken maçtaki beraberlik de bozulmuş değil. Bakalım 5 dakika gol getirecek mi? Forvet hattına doğru uzattı pası. Pasın geçmesine izin vermedi.
Eklenen süre 3 dakika.
Destek bekledi. Baktı kaleye. Net pozisyon ve gol! Müthiş bir geri dönüş. Kopmadılar maçtan ve atılan bu golle maça ortak oldular. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı.
Gerçekten enteresan bir maç oluyor.
Kaleye baktı. Gol mü geliyor ve gol! Maçın son anında beraberliği yakaladılar. Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. Ve hakemin son düdüğü 90 dakikanın bittiğini işaret ediyor ancak mücadelede beraberlik devam ediyor ve az sonra uzatmalarda tekrar birlikte olacağız. Uzatma devrelerinin ilk bölümü başladı. Oyuncular bitkin, hatta taraftar bile yoruldu. Daha diri, daha güçlü olan takımın şansı yüksek. İki takıma da başarılar.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Ara pası. Müthiş bir pas. Bir şut. Attı şutu ve gol! Skor tabelası yine değişti. Karşılıklı goller izliyoruz. Nefes kesen bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Kalbi olan izlemesi. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara. Bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Öne doğru uzun bir pas. Pas istemişti, şimdi aldı. Rafael. Gol şansı doğabilir. Attı şutu kaleye. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Gelişine. Kale önünü ortaladı. Top o karambolde dışarı gitti, korner. Bir orta, bir kafa. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Evet, düdükle birlikte uzatmaların ilk devresi sona erdi. Düdük geldi ve uzatmaların ikinci 15 dakikalık bölümü başlıyor. Teknik direktörlerin ve oyuncuların akıllığında artık penaltılar iyice şekillenmeye başlamıştır. Souza. Taç atışı yapılacak. Rafael. Ortası kale sahasına. Top dışarıda, out. Şimdi Souza. Hutchinson. Karşılaşmanın hakemi uzatmaların ikinci devresini de bitiren düdüğü çaldı. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan türkçespiker.com adresinde bizlere destek